Selam. Yurtlar fiyatlar nokta com'a hoş geldin. Burada biz bizeyiz. Senin en uygun yurdu bulman için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu videoda Ankara'nın kolej semtinde yan yana A ve B blok olarak bulunan Özel Piyano Kız Yurdu'nun B bloğundayız. Bu yurda yürüme mesafesinde tam dört üniversite ve yurt bünyesinde bu üniversitelerin tamamına ücretsiz servis imkanı sunulmakta. Bu servis araçları sayesinde hava koşullarından etkilenmeden okuluna en kısa sürede ulaşabilirsin. Müthiş bir şey ya. Yurdun sosyal ve acil ihtiyaçlarını yakın çevreden giderebileceğin merkezi bir konumda. Geldik sana en uygun odayı bulmaya. Hadi dilersen yurdun oda tiplerini birlikte inceleyelim. A bloğun hemen yanında konumlanan piyano yurt bünyesinin B blok binasında bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik oda seçeneklerin bulunmakta. Bu odalar içerisinde çalışma masan ve sandalyen, bir metre yirmi santime iki metre ölçülerde ortopedik bazan, dört kişi ve üzerinin konakladığı odalardaysan seksen santimetre yüksekliğinde iki kişilik ranzalar bulunmakta. Nevresim takımlarını yurt temin etmektedir. Tüm odalarda kitaplarını yerleştirebileceğin geniş raflar ve kişisel eşyalarını koyman için anahtar kilitli gardıroplar bulunmakta. Tek kişilik odalarda mini buzdolabı ve genel kullanım için her katta buzdolapları mevcut. Odandan sadece birkaç adım uzaklıkta. Odanın ısınma ihtiyaçları merkezi sistem üzerinden kalorifer petekleriyle sağlanır. Dilersen B blok bünyesinde bulunan balkonlu odalardan birinde kalmayı seçebilirsin. İşte bu bloğu diğerlerinden farklı kılan en güzel özellik bu. Gel biraz B bloğun katlarından bahsedelim. Her katta bir adet su sebili mevcut. İstediğin kadar doldur. İçini rahatlatayım, her gün onlarca merdiven basamağı çıkmak zorunda değilsin. Ama acil bir durum anında yangın merdivenine ulaşabilirsin. Tüm temizlik ihtiyaçlarını her katta bulunan ortak banyo, tuvalet ve çamaşır odalarını kullanarak rahatlıkla giderebilirsin. Konu internetse endişelenmene gerek yok. Yurdun her katında konumlanan toplam on iki tane modem ve on altı megabitlik internet hizmeti mevcut. Titiz biriymişsin gibi geliyor. Tahmin etmiştim. Meraklanma. Temizlik bu yurdun en hassas noktası. Temizlik personelleri her gün oda, kat ve ortak kullanım alanlarını temizlemekte. Müsait değilsen oda temizlik saatlerini öne alabilir veya erteleyebilirsin. Katında bulunan çamaşır odasında kıyafetlerini ütüleyebilir. beş sekiz kilo kapasiteli makinelerde çamaşırlarını dilediğin kadar ücretsiz yıkayabilirsin. B blok bünyesinde beş adet çamaşır makinesi bulunup her makine ortalama on öğrenci tarafından kullanılmaktadır. Odanda ve ortak kullanım alanlarında yaşanabilecek en ufak arızada yurt personelleri problemi hemen çözecektir. Yurtta rahatlıkla konaklayabilmen için her iki bloğun giriş ve çıkışlarını kontrol eden yedi yirmi dört güvenlik personeli mevcut olup yurda girişler çiplerle sağlanmakta. Odanda anahtarlı kilit sistemi bulunmaktadır. Ortak kullanım alanları güvenlik kameraları ile izlenip oluşabilecek her ihtimale karşı kayıtları saklanmaktadır. Güvenliğin için deprem önlemleri, yangın alarmı, gaz dedektörleri ve yangın söndürme sistemleri bina genelinde mevcuttur. Binada ısı yalıtımı, olası kesintilerde sana mağduriyet yaşatmayacak su deposu bulunmaktadır.
Yurdun kendine ait yemekhanesinde kahvaltı, öğlen çorbası, akşam yemeği ve gece çorbası hizmetleri ücretsiz sağlanmakta. Yemekler yurdun mutfağında, yurdun aşçıları tarafından hazırlanmaktadır. Ek olarak vegan, vejetaryen opsiyonları ve Ramazan ayında ücretsiz sahur bu yurdun yemekhanesi bünyesinde mevcuttur. Dilersen yurdun tüm mutfak ekipmanlarından yararlanarak sen de kendi lezzetlerini hazırlayabilirsin. En güzelini en sona sakladık. Geldik çalışabileceğin ve günün yorgunluğunu atabileceğin alanlara. Etüt alanlarında tam konsantre çalışmalarını yürütebilir. A ve B bloğun ortasında konumlanan dinlenme alanlarında, T V ünitelerinde ve bahçede arkadaşlarınla keyifli vakitler geçirebilirsin. Otomattan atıştırmalıklarını yurttan ayrılmadan satın alabilir. Çay makinalarından da ücretsiz faydalanabilirsin. Yalnız değilsin. Pek çok arkadaşın ve piyano bünyesinde yedi yirmi dört destek alabileceğin toplam on personel ve beş idari görevli bulunmakta. Yabancı öğrenciler için yabancı dil bilen personeller de mevcut. Seçim senin. Yurtlar fiyatlar nokta com. Öğrencinin yurt sitesi.